Beşiktaş'ın yeni hocası.
Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü diye soruluyor Ogün Şahinoğlu.
Hadi bakalım. Net değil. Bugün belli olacak gibi biraz akıbet. Ee, neden? Bugün e, Bruno Genesio'dan yanıt bekleniyor. Öğlen saatlerinde Bruno Genesio'dan yanıt gelebilir. Olumlu veya olumsuz. Ee, net konuşmamak gerekiyor. Yani iş aslında bitti gibi duruyordu. Ee, son bir iki gündür o mesajları alamıyorum açıkçası. Yarın e, bu durumu netleş, netliğe kavuşturmuş olacağız. Ee, en azından beklenti yönetim nezdinde bu şekilde. Yani salı günü en geç cevap bekleniyordu kendisinden. Ki hatta e, olumlu cevabı vermiş olsaydı salı günü Bruno Genesio'yu İstanbul'a getirip teknik direktör yapmayı da planlıyorlardı en geç. E, bugün olumlu veya olumsuz bir artık bu defterin kapanacağını düşünüyorum. E, bak şöyle söyleyeyim.
Başka isim var mı? Alternatif isim.
O gün kaçıranlar olabilir, hatırlatalım. Sergen Hoca Antalya oldu.
Evet evet.
Evet.
Mesela artık Sergen Yalçın Beşiktaş cümle içinde kullanamayacağız.
Yok. Ki Sergen Hoca bekledi ama beklediği görüşme teklif gitmedi. Yani o da ilginç bir süreçti bu arada. Çünkü Sergen Hoca'yı son maçta sorduk Sayın Feyyaz Uçar'a ve kendisi görüşeceklerini öncesinde bazı teknik adamlarla söyleyip Sergen Hoca ile de ilgili doğal aday demişti. Aday olduğunu söylemişti ama bir görüşme olmadı.
Evet.
E artık Sergen Hoca da beklemedi çünkü o da anladı ne olacağını. Beşiktaş'ta öncelik yabancı teknik adamdı. Ee, Başkan Hasan Arat te- teknik adamı yabancı istiyor. Yönetim de ağırlıklı olarak aynı fikire sahip. Özellikle futbol yönetenler bu fikre sahip. Ee, ve en ön plana çıkan teknik adam da Bruno Genesio'ydu. Genesio'nun ön plana çıkmasının birçok nedeni vardı. Bunlardan başlıca sebebi söyleyeyim. Genç oyuncuları vitrine çıkarma özelliği çok fazla. Lyon'da da Rennes'de de bunu yaşattı. Hatta ben e, baktım yani böyle Lyon'daki sezonlarının sonrasındaki satışlara, Rennes'deki satışlarına iki kulübün toplamı Bruno Genesio'nun iki bin on dokuzda dahil ettim Lyon'da.
O çok önemli.
Çünkü onun bıraktığı sezonun yaz transfer döneminde olan satışlardı.
O Tolisso'lar falan onun dönemi satıldı.
yedi yüz elli milyon euro. yedi yüz kırk altı milyon euro.
Ba- başka detay söyleyeyim sana o gün. Ben de şunu fark ettim. Hani biraz e, ezbere konuşmak olacak ama puan ortalamasına bakmak istedim.
Hı hı.
Bir kere iki takımda da galibiyeti yüzde ellinin üstünde olması çok değerli.
Evet.
Fransa Ligi'nde, çünkü Fransa Ligi P S G dışında hep değişir ikinci, üçüncüler. Sabit bir ikincisi yok. Arada şampiyonlar çıkıyor işte Montpellier, Lille gibi.
Evet.
Ee, şöyle söyleyebiliriz. Ben puan ortalamasını beğendim ee, hocanın, onu söyleyeyim. Artı Lyon Beşiktaş maçlarını hatırlıyoruz zaten. Ee, gayet e, Lyon'la yarı final gördü.
Yani Rennes'deki takım or- takımın yaş ortalaması inanılmaz düşüktü. Orada tabii genç takımda e, oradan çok oyuncu transfer yaptı.
Genç takımda hep doğru stoperinden şeyine.
Jeremy Doku, Doku mesela en son transfer yapanlardan.
Doğru City'ye.
Ee, hani bu gençlerle uyumu olsun, birçok oyuncuya dokunuş yaparak vitrine çıkarması ve buradan, buradan kulüplerin katma değer sağlaması, e, onu ön plana çıkardı. Kendisiyle sözleşmede bu arada anlaşma var sözleşme açısından.
Hı hı.
Yani rakam belli. üç buçuk milyon euro. Hatta üçtü bu üç buçuk oldu bu arada. Mesela bunu söyleyelim. üçtü üç buçuk oldu. E, arttırıldı biraz rakam işte o ikna süreci ikna süreci biraz daha kolay olsun diye.
Pazarlık.
Ee, onun dışında sözleşme opsiyonlu olması yönünde ikna edildi kendisi. Çünkü ilk başta istemiyordu bir buçuk yılı.
Evet evet fazla istiyordu.
Haberini yapmıştım yani.
Yap, yapmıştın.
Üç, tabii üç buçuk, evet evet üç buçuk yıl kontrat istiyor diye.
İsmi ilk geçerken yapıldı zaten.
Üç yıl kontrat istiyor, üç buçuk yıl bu sezonda sayarsa kontrat istiyor diye. Ee, ama opsiyonlu sözleşmeye Başkan Hasan Arat ikna etti. Yüz yüze görüşmeler yapıldı kendisiyle. Kabul etti. Neden olmuyor sorusu geliyor bundan sonra değil mi? Madem sözleşmenin süresi belli, işte rakamda anlaşıldı, neden olmuyor?
Evet.
Ee,
Pürüz ne?
şöyle ki dün aldığım bilgiler doğrultusunda söyleyeyim. Bir süredir bu zaten yazılıyordu. üç dört gündür. Ama dün bunu netleştirmiş oldum. Ee, Lyon'dan teklif beklemiş. Çünkü Lyon'un yardım, yardımcı antrenörü şu an geçici antrenör statüsüyle Lyon'u idare ediyor.
Düşme durumu.
Son üç maçında kazanan bir antrenör. Bruno Genesio da zamanla Lyon'un başına bu şekilde geçmişti. Yardımcı antrenördü. Teknik direktör oldu ve orada yanılmıyorsam dört sezon iki bin on beşten iki bin on dokuza kadar Lyon'u çalıştırdı.
Evet.
Ee, benzer bir durumu yaşıyor Lyon. Oradan bir teklif bekledi ama alamadı. O yüzden biraz sanki Beşiktaş'ı öteledi, er, erteledi kararını vermeyi. Ama artık Beşiktaş'ın da bekleyecek e, sabrı çok fazla kalmadı. Bir an önce yanıt bekleniyordu. Yani pazartesi, salı bu yanıtı vermesi istendi. Ben yarın artık olumlu veya olumsuz bu işin noktalanabileceğini düşünüyorum. Ee, olmazsa şayet bunu da konuşmak gerekiyor.
Alternatifler var mı?
E, alternatifler var. Yani Beşiktaş'ın bugüne kadar görüştüğü o kadar çok isim vardı ki o elenerek üçe indi. Yani <clears throat> Samet Aybaba geçtiğimiz gün ne dedi? üç aday var dedi.
Evet.
Elenerek üçe indi bu. Yoksa yani hiç adı çıkmayanlar da var. Bugüne kadar hiç yazılmamış.
Duyulmayanlar var.
Hiç yazılmamış ama mesela reddetmiş atıyorum. Olumlu yanıt alınamamış. Ee, ama dediğim gibi öncelik Genesio. Genesio'dan gelecek yanıttan sonra o alternatif isimlerdeki görüşmeler hızlandırılır. Belki de artar. Yani duyduğum bazı şeyler oluyor. Tabii yönetim nezdinde henüz O evet doğru yanıtını almadım ama bir plan var. Bu plan ne kadar gerçekçi, ne kadar uygulanabilir? Açıkçası bir Lucescu ile ilgili bir şey duydum. Ee, Lucescu'nun devamı mı acaba Razvan Lucescu gibi bir plan yapılıyor? Yani olmazsa şey, alternatif senaryolar üretiyorum ben şu an. Ee, veyahut daha önce görüşülen ama Genesio öncelik olduğu için bekletilen teknik adamlar vardı bir köşede. Ee, onlarla belki yeniden temasa geçilebilir. Çünkü mesela Solskjaer buraya gelmeyi istiyordu bu arada. Ee, öyle bir düşüncesi vardı. Onun da sadece sıkıntı, sıkıntılarından bir tanesi bu arada sözleşme süresiydi. Yapılanma sunu istiyorsunuz. Yapılanmayı da her teknik adam bir buçuk yılda kabul etmez. Yani bir buçuk yılda nasıl yapılanacağız düşüncesiyle.
United'da bayağı çalıştı Solskjaer. üç seneye yakın.
Evet. E, yarın Genesio'dan bir cevap gelsin. Sonrasında zaten biz haberleri vermeye devam ederiz.
Bir Lucescu deyince dayanamadım. Bilgi vereyim Melike. Futbol bilgisine güvendiğim isim de vereyim. Gomis e, söylemişti. Yine e, birkaç kişi daha. Razvan Lucescu'nun çok iyi teknik direktör olduğu söyleniyor. Yani evet biz hep Mircea Lucescu üzerinden okuyoruz ama Razvan P A O K'a yıllar sonra şampiyonluk, Al Hilal.
Hı hı.
Fena bir teknik direktör değil.
Şu an lider Yunanistan'da bu arada.
E, babası e, zaten gayet iyi yine.
P A O K.
Yani iyi teknik direktör. Çalışan oyuncular da e, Razvan'la. Aynı şekilde sana Pedro Henrique de e, övmüştü bana. E, böyle sorarım çünkü. Lucescu zaten benim çok beğendiğim bir isim ama tabii Lucescu'nun yaşı var. Onu da kabul edelim artık.
Evet.
yetmiş altı yetmiş yedi oldu herhalde.
Ben bunu şu an bir düşünce olarak söylemiş olayım. Yarın öbür gün belki varsa böyle bir şey ortaya çıkar. Şu an çünkü teyit ettiğim bir şey değil.
Şu an düşünce.
Haber olarak söylemiş olmayayım. Yani çünkü te- bak geldi bana böyle şeyler. Ama yönetim nezdinde buna evet doğru diye bir te teyit ettirmediğim için bunu böyle bir şey var, Beşiktaş Lucescu teklif yaptı diye sunmuyorum şu an.
Söylemek lazım. Doğrulatamadıysan da
Dediğim gibi belki bu planlar içerisinde böyle bir alternatif de üretilebilir.
ama
Hani Lucescu sonuçta Beşiktaş geç, geçiş dönemi yaşayacak.
Şunu da söyleyelim o gün yetmiş sekiz yaşında.
Lucescu bu yapılanmayı Mircea, hangi Lucescu'dan bahsediyoruz bu arada, babasından bahsediyoruz. Mircea Lucescu geçiş süreci, yazın belki Razvan Lucescu bir plan olabilir.
sonrasında bu daha önce de gündeme gelmişti Beşiktaş'ta.
Geldi, geldi evet.
Aynı formülle, hatırlıyor musun?
Ki hatta Lucescu bunu önerdi.
Lucescu oğlu için görüşmüştü.
Evet, kendi önerdi bunu.
Evet, hatırlıyorum.
Ben geleyim bu şekilde çalışalım. Lucescu, Mir, e, Razvan takım başına geçsin. Ben farklı bir rolde sonra yardımcı olayım Beşiktaş'a diye ama olmamıştı o dönem.
Peki ne yani bu
Yaş çok önemli Melike. yetmiş sekiz kontrol ettim. kırk beş doğumlu Lucescu.
Tabii tabii.
maşallah
<laughs> Maşallah ben çok beğenirim futbol bilgisini ama biraz enerji, yetmiş sekiz az bir yaş değil.
yaşlandı. Yani
Yani belki sezon sonu hani Razvan için olur o formül. Sezon sonuna kadar gel idare et.
Yok zaten dikkat edersen Mircea Lucescu Beşiktaş'ın teknik direktörü vesaire demiyorum yani.
Tabii.
şey beni çok şu an yani Birçok böyle teknik adamımız var ya, hala aktif olarak hani konuşulmaları da yani
Farklı bir şey söylüyorum.
Geçen sene geçen sene Fenerbahçe ile Dinamo Kiev'le Şampiyonlar Ligi'nde.
maşallah dedirtiyor. E, e, eledi evet, yani şimdi o yaşta olup e, hiçbir
Evet.
Böyle hala basın toplantılarında atışan e,
şey yapamayan, hiçbir şey yapmayan da var. E, şimdi onu da söylemek lazım. O yüzden maşallah dedim yani. E, ama tabii ki ilerlemiş bir yaş, onun da altını çizmeliyiz.
çok güldüm bu arada. Onur yayında anlattı. Lucescu tavuk döner <laughs> onu sormuş.
<laughs> Evet, evet, bu arada Riyad'daydı e, Mircea Lucescu. Ben karşılaşamadım. Hepsiyle röportaj yapacaktık aslında. Hepsi gelecekti maça.
Onur'a sormuş değil mi? Tavuk döner mi diye galiba.
Evet, tavuk döner mi varmış demiş, öyle bir şey demiş. E, tabii çok iyi bilir dedim ben de, tavuk döneri de, et döneri de, kebapları da, Türkiye'ye de çok vakit geçirdiği için.
Bu tavuk döner mi et döner mi konusu da ayrıca tartışılmalı bence.
Sana göre tavuk döner mi?
Bence tavuk döner daha dön daha döner yani.
Özellikle tartışmak istediğine göre. Ha. Ha.
İyi bir et döner tartışmasız.
Et döner.
Tavuk döner daha az risk hani.
Bak şimdi şöyle nasıl tartışıyorum. Mesela dürüm de ekmekte tavuk ama tabakta porsiyonda vesaire et mesela daha güzel gidiyor.
Aa tabii.
Böyle de bir tartışmayı açtık ama bunun sonu gelmez. O yüzden bir virgül ve bir ben kimim diyorum.
Hadi bakalım.
Ee, daha çok e, güzel görüntülerimiz de var. Süremiz azalmadan.